Ne olduğunu anlatacağım ama şimdi değil.
Ben fark ettim, merak etme.
Şarj oluyor, şarj oluyor. Ay var ya.
Ya hayatının fake'ini yedin.
Video baştan başlatsana.
Yo.
Şerefsiz.
Yo bana ne kumandadan fake yedi ya.
Tamam. Ben de.
Aa!
Baba.
Tombalığı kola.
Enerji yine. Oğlum <laughs> adam vuruyor, ben kıpırdayamıyorum.
Gol olur mu? Ağzına tüküreyim ya. Hep aynısı oldu. Oha ne oluyor? Oha. Oha. Bir şeyler oldu.
Hep aynı soruyu. Ve gol atar. Bir tane koydun, o da sana, o da kaleye bir tane.
Orada bir şeyler oldu şu an.
Adam da top patlamış.
Adamlar patladı, bir şeyler oldu.
Adam patlamış, top patlamış.
Top mu patladı? Allah Allah.
Sen patlamışsın.
Senin gibi değil mi?
Aha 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 aha.
Ha SC SC 31 31. Ağzına tüküreyim. Topun altından geçti. Kurtaramadı. Kurtaramadı. Kurtaramayacak. Bak kurtaramadın. Lan.
Mal mısınız?
<laughs> İkimiz de bak. Oh!
O benim sayemde benim sayemde atıyorsun.
Kim attı? Kim attı? Ben attım.
Benim sayemde attın golü bak.
Yeah. <laughs> Ben attım.
Fena bak.
Bana ne kardeşim?
Ciddi anlamda diyorum.
Bana ne?
Bak izle burayı, izle burayı bak.
Ben attım. Bana ne? Bana ne? Ben attım kardeşim.
Sana ben bir tane koyuyorum orada.
<laughs> Bana ne?
<laughs>
Ben attım kardeşim. Allah Allah. Ben attım sonuçta golü.
Abi çok iyi ya. Sana bir tane koydum top kaleye.
Ben attım lan golü.
Ya siktir,
<laughs> Şerefsiz.
benim asistim niye sayılmadı?
Uy.
Oğlum adam var ya golcü kralı, ben bunu ekleyelim falan mı bunu?
PUBG'ciymiş bak. PUBG profili var.
PUBG. PUBG.
PUBG, PUBG canım arkadaşım.
Telif telif yiyen attı.
Telif yeriz, sıkıntı yok.
Telifli mi lan bu?
Evet.
Müzik.
Uy.
Oha! Oha!
Oğlum adam bunu bu kadarını beklemiyordum.
Oğlum adam var ya bir oynuyor bak şuna bak şu şuta bak. Aslında şansa gitti biliyor musun oraya? <laughs> Adam nasıl attığını hiç bilmiyor bunları.
<laughs> Küfür ediyor. <laughs> Bizim adam küfür ediyor.
Ben de ben de ben de ben de.
Nasıl attığını o da şaşırdı herhalde.
Adam küfür. Biraz da siz uğraşın lan.
<laughs> Hep ben mi atacağım lan? Hadi be. <gasps> Bu sefer salak gibi kendi kalesine vurdu. Hayır. Geliyorum Yusuf.
Kurtardım.
Helal.
Easy peasy.
Lan oğlum. Önümü kesti salak.
Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Yine kurtar. Sürücünün bloğu. Ne yazıyor lan orada?
Sürücünün bloğu yazıyor.
Orada şey yok, yumuşak G yoktu orada. 6'ya benzer bir şey vardı.
<laughs> Okuma yazmayı yeni mi öğreniyor onu oğlum?
Hayır, 6 vardı orada cidden.
Allah Allah.
Öyle bir şey vardı böyle. 6 vardı, üstünde bir tane çizgi vardı. Çok değişik bir şeydi o.
Büyük, büyük yumuşak.
Yumuşak B bulamamışlar. Bildiğin 6-6.
Allah Allah.
Öyle çok değişik bir şeydi.
Şimdi beni bizim kaleye atacağım şimdi. La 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 la.
Ben ananı avradını.
Bir tane oğlum adamlar bırakın atsın ya.
Ben bir sürü kurtarış yaptım.
Bir tane de gol attım. <laughs> Bir tane sonuçta attım mı attım.
Oğlum ben atacaktım.
Oğlum bu adam niye yerinde bekliyor? Sahanın ortasında bekliyor boş boş.
Botunu çalıştırıyor. Ananı avradını ya, bir çarpma.
Şerif Steiner. Of.
<laughs> Ben de etrafta dövüyorum vurdum. <laughs> Ama adamla burun mu? <laughs> Ne oluyor? Abi.
<laughs> Güreş mi yapıyorsun?
<laughs> Aynen. Abi çok iyi.
Ay bu gol olursa var ya muhteşem olur. Hadi.
Abi <laughs> acaba kim bırakacak?
Hadi. Lan.
Çok merak ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Ortaya açtım. Gol. Aa! Lan hayır. Abi topu nereden çıktı ya? İnanamıyorum.
İttiriyor, hayır ittiriyor. Abi çok iyi.
Oğlum topun iki kere önünden geçti.
Brezilyalı.
<laughs> Siz hala ne yapıyorsunuz oğlum ya? Size doğru geliyor top bu arada.
Brezilya'da. Ay o devam, devam böyle, biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Uf.
Bir gol daha attı bu arada Şerif. Çıkın lan oyundan. Çıkın oynamayın ha. Çıkın. Reis. Nasıl fake atıyor?
30 saniye takıldık öyle, öpüştük böyle. Hayır.
Siz ikiniz hiç ders yapmayacaksınız mı? He?
Hadi.
Hüseyin, Yusuf.
Ah be.
Ha.
Siz hiç ders yapmayacaksınız mı?
Yok. Biraz kafa dinliyoruz.
Hı hı. Buraya kes kes. Çok çok.
Keseriz evet. Ya sıkıntı yok, keseriz.
Tamam.
Videodan çıkarız orayı.
Şimdi aniden başlayalım.
Evet. Top aldım. Vuruyorum topa. Yusuf. Ya ama oğlum.
Aa, bizim kaleye geliyor sandım senin ekrandan bayağı.
Oğlum adam çaldı. Abi bu sefer çaldı bak. Bu yalan yok. Ben direkt kaleye vurdum.
Ağlamaksan.
Ağla. Uy vurdu şuta bak. Lan görmedin. Çok iyi şut vurdu.
Neyse boşver, ben arkaya bakıyorum.
Oğlum çok iyi şut vurdu ha. Görseydin keşke.
Olabilir babam. Ne diyelim. As çok yanlış gitti.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Lan o ne? Task diye. Ne oluyor oğlum? Task diye başka biri geldi. Başka bir oyuncu geldi karşıya. Aha kendi...
Bot.
Hayır.
Lan bot gol attı lan. <laughs> Bot gol attı. Hani bottu oğlum? Bence o normal oyuncu.
Bot bot. Task. Botlar bizden daha iyi oynadı biliyorsun değil mi?
Evet, nasıl böyle iyi oynuyorlar onu anlamadım.
Bu adam fena. Bak işte oğlum fotoğrafı bile yok. Aa bak AI yazıyor. AI demek computer yani işte bot demek.
AI demek eşek demek işte. AI eşek. AI AI.
Vay amına koyayım. Abi ha, bütün her şeyi bot yapıyor vallahi.
Evet, bot harici oynayan aynen.
Bot geldi karşıya takımı taşıyor. Şu anda bir golle takımı taşıyor.
Bot haricinde doğru düzgün oynuyor. Lan. Oha.
Oyun seslerini ya. <gasps> Adamın hayatını.
Oyunun seslerini niye mi kıstım?
Adamın gol atışını aynen. Çok kısmış.
Sence?
Hiçbir bok diyemiyor.
Lan oğlum ne yapayım? Videoda çok ses geliyor kısmasam da. Uy, topa çok iyi vurdum.
O zaman mikrofon alamıyorsun değil mi ya? Ayran al diyecektim de.
Oldu. Buna mikrofon bağlanıyor mu sence? Lan oğlum ayıp hoşaf ya.
Vur bir tane oğlum çok.
Ben tam vuruyordum. Sen önüme geçtin.
He yaprağını vuruyordun.
Vuruyordum salak.
Kaleyi bulan şut bak ben vurdum. <laughs> Adamı roket attım öyle çat hadi git lan buradan.
Oh.
Rokete git.
Oh. Ya ayıp hoşaf ya.
Aa önüne geçtim.
Kendi kalemize atacağım şimdi bir tane.
Attı şu anda.
Atamadım. <laughs> Cici.
Cici pizi pizi. Patates.
Neyim ben? Oyun kurma. İki asistler oyun kurucuyum.
Domates.
Oyun kurucu oldum. <laughs> Yeah boy.
Kaç olmuş? 301.
Yeah boy.
Ben hep kaledeyim ondan dolayı böyle hiç profesyonel.
Oha 792 puan ne?
Tam professional. Orta açmalar, asistler, masistler. Oyun kurucu.
Maşallah var adamın. Bence o bilgisayardan oynuyor.
Özelleşmiş. Bence de.
Bir kızı çok sevmiştim. Gitmiştik istemeye pahalı bir çikolata. Bir çiçek bu.
Sonuncu adam Snow Y T.
Sınavı YXT. YXT. Random mu atıyor ha köy? YXT, YXT falan. Random atıyor bence.
Random Amerikan ya random işte İngilizlerde şey gülüş olmuyor yani. Farklı dillerde bizim gülmemiz random ya. Onlar da
Bu arada Tayland'da ne biliyor musun?
ne?
Gülüş.
5 5 5 5.
<laughs> Evet. Sonra Yusuf sandalyeden yuvarlanıp düşmüş. 5 5 5 5 5.
5 5 5 5.
Ya ikinci
<laughs> Ya mal mısın? Amına şaplaş yapacağım şimdi bir tane.
<laughs> atamadım.
Animedeki gibi amına.
Oh!
Anime ben bilmiyorum çünkü
Hangi anime lan? Hangi anime?
boş ver. Ay ay lan lan.
Uf, vurdum.
Lan oğlum adam benim kaleci.
Uzaklaştırdım.
Aa aynı adam.
Kendi kalesine gidiyor. Helal. Çalma ulan artık. Çal lan amına koyayım ya.
Aynı adam bu arada. O bizim karşımızdaki Brezilya var ya bizim öpüştüğümüz. O.
Ne yapıyorsunuz, beni kalede tek bırakmayın.
Adamları patlatmaya çalışıyordum ama patlatamadım. Ah, ah, ah. Çalabilir miyim?
Agam oğlum ona vurmasaydın.
Uy. Lan 3 kişi de vuramadık topa. Lan oğlum bizim kaleye gidecek o. Ben şu an kaleye doğru koşuyorum. Koşuyorum.
Hayır yapamazsın bana. Benim... Evet tamam.
Uy. Çok iyi koştum kaleye. Aha kendi kalesine attı salak.
Bas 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 bas. Geliyorum, orta açın.
Basın beyler.
Lütfen doğru düzgün orta açın.
Açmaya çalışacağım. Açmaya çalışacağım.
Lütfen.
Abi ya.
Lütfen. <gasps> Hadi.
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 Hadi be. Ha geldi.
Abi var çok kötü geldi.
Vurun biriniz. Lan vursanıza.
Mal. Hayır gidiyor. Gidiyor.
Ya abi çok boşta bıraktınız be. O topu orada vurabilseydiniz goldü.
Oğlum kalenin yanındaydı. Yanına geldi top.
Yanına gelmedi. Adam bildiğin orta açtı rakip takım ya.
Oğlum adamın arabası fena.
Evet güzel.
Bir de patlama efekti falan. Işıklar mışıklar.
Patlama <laughs> patlama efekti o gol efekti.
Gol efekti işte ama patlama efekti olmuyor mu?
Ya olmuyor.
Evet oluyor.
Ya yürü.
<laughs> Abi top ortada yine. Bakalım kim alacak gel. Oğlum adam var ya şut.
Eyvah. Adam modemi söktü götürüyor.
Adam golcü professional XX ya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Şuna bakalım, adam geri çıkıyor böyle bir tane koyuyor, ben zıplıyorum ama alamıyorum.
Çok hareket et. 3 kişi zıpladık topa yeni alamadık.
Ben kaleye geçiyorum bundan sonra.
Kaleye mi geçiyorsun? Neden sen Muslera mısın?
O yani linç. Evet.
Yürü git lan.
Neuer.
Senden kaleci olmaz lan.
Bu oyunun Neuer.
Adamlar birbirine çarptırıp patlattım ha.
Ha bu arada bizim yaptığımız abur cubur videosu.
Evet. Yarın gelecek işte. Yarın abur cuburlar geliyor. Bu arada onun duyurusunu bir yerden yapmamız lazım. Oo, gol olur mu? Aa, hayır. İnanamıyorum ya. <laughs> Sesim götüme kaçtı.
Geliyorum. Hayır, ben kaleden çıkmadım. Hayır, hayır, nope, nope, nope.
Aa, beni patlattı.
Ay, ay, oğlum ne oluyor? Ben de patladım.
Oha ne oluyor lan?
Hayır Brezilya'da sen beni patlatamazsın sen.
Ay attı attı. Şerif lan Şerif atacağım golü.
Ben de senin atacağın golü. Biraz yamuk geleydin atardım onu.
İyi.
Nice.
Vur lan.
<laughs> Dokundu. Ya.
Gol olur hadi.
Olur olur ya.
Aa!
Mal adamın atacağı golü tuttu.
<laughs> Kim ben mi? Ya yalan söyleme.
Yok ben. Ben kaleyim. Yok ben.
Evet sen tuttun. Yalancı seni. Yalancı sahtekar. Eyvah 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 eyvah. Oğlum şu yeşili çok iyi takip ediyor topu ya.
Oğlum adam var ya bir yükseğe atıyor topu.
Adam modemi söktü götürüyor ya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Hop.
Adam monitörü aldı götürüyor.
Ay amına koyayım ya. Şu topu artık vurayım. Aa ayar olmaya başladım.
Kale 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 kale. Kale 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 kale.
Kaleye gittim ben.
Kale kale değil.
Nitron var. Oh direkt. Oh. <laughs> <laughs> Ne oldu lan? Ejderhaya dönüşüyor. <laughs> Dönüşüyor.
Spicy.
Ejderhaya dönüşüyor. Ejderhanı nasıl eğitirsin?
Bayağı izliyordum onu.
<laughs>
1'i 2, 3'ü izledim. 4'ü gelmedi hiç. Oçlar 4'ü getirmediler.
Bence arabalar çok güzeldi ya. Ben çok seviyorum.
Cars.
Bence güzeldi yani. Aynı buradaki gibiydi.
Bence kayıp balık Memo.
<laughs> Memo.
<laughs> Memo işte. Mahmut yok, Mahmut değil.
Mahmut Tuncer oluyor Memo. Bence yani. Ben öyle...
Muhammed.
Oha top! Ne oldu lan ne olduğunu gördün mü topa?
Ya Hüseyin abi bir kere düz şut çek ya.
Salak çekersem 3 kişi.
Yamuk attığın için gol olmadı amına.
Lan 3 kişi var orada kalenin önünde manyak.
E denemiş olurdun en azından. Ne fark edecek? Ne fark etti? Allah ne fark etti? Adam yine şut attı.
Çok şey fark etti.
Problem ben kaledeyim.
Oğlum 2-0 yeniliyoruz bu arada zaten de. Neyse iyi maçtı zaten. Oha!
Hayır abi çok iyi bir... Oh.
Top boşta kaldı. <laughs>
Artık kaçırayım zaten 2-0 zaten yeniyoruz. Daha çevirme ihtimalimiz belki ben gelirsem olur.
Ha siktir lan. Ya bu çok iyi kalecilik yapıyor be. 2 gol attı adam, şimdi kaleye geçti.
Aa, şimdi yok artık işte. Ana yok. Ben kaçırdım ya onu. Yok.
<laughs>
Ya zaten götürüyorlar.
Ayı Poşov bana laf atıyor, kendi topu kurtaramıyor.
Ya siktir git ama sen ki yani hiç kalecilik yap. Sen kalecilik yaptın mı? Hayır.
3 kere.
Ha, yaptın yaptın.
<laughs> 3 kere.
Nerede yaptın?
3 kere lan. Evet beyler, bu videodan buraya kadar görüşmek dileğiyle.
Lan iki maç yaptın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Yusuf mal gibi oynamış gene.
Ya siktir.